Sabah gelip seni alacağım. Eğer bir yere kaçarsan bu akşamkiler seni bulur. Onlar bulamazlarsa ben bulurum. O yüzden bir yere kıpırdama.
Tamam.
Gecen hareketliymiş.
Öyle.
Telefona da baktığın yok.
İşim vardı, söyle ne söyleyeceksin.
Az bir sakin ol ya. Laflayalım diye geldim.
Uzatacak mısın?
Görev senin, tamam. İyi de gidiyorsun. Lafımız yok. Ama daha dikkatli olman lazım. İpsala'dan fotoğraf vermişsin. Birilerinin önüne düşmüş.
O birileri de benim önüme düşecek. Çok az kaldı.
Bir dur ya. Öyle değil. Rıza Soylu'ya gitmiş fotoğrafın.
Rıza babaya. Haberi var mı?
Yok. Merak etme. Biz üstünü kapatacağız. Ama sen yine de. Anladın işte. Hadi eyvallah.